Bu öyküyü ve diğer öyküleri okuyup kaydedin ve uyumadan önce çocuklara dinletin. Rüyalarını kontrol etmeyi öğrenen kız. Bir zamanlar her gece korkutucu rüyalar gören Heather adında bir kız vardı. Rüyalarında genelde köpek balıkları, canavarlar ve birbirlerini inciten insanlar vardı. Heather bu rüyaları gördüğünde gece korkuyla yatağından fırlardı. Sonra da yanında kendini güvende hissettiği birinin yanına gidip uyurdu. Evde hiç kimse sürekli Heather'le uyumak istemediği için Heather ertesi gün yatağına dönmek zorunda kalırdı. Heather her gece uyumaya çalıştığında korkar ve kendini güvende hissetmezdi. Bir gece Heather çok korkmuş bir halde yatağında uzanırken uyuyan güzel masalındaki prensesi gördü. Prenses uyku hakkında çok şey biliyordu çünkü hiç kabus görmeden çok uzun uyumuştu. Prenses Heather'a sana kabusların konusunda yardım edebilirim. Bir dahaki sefer canavar gördüğünde ona bir iğne batır. Onun yalnızca balondan bir canavar olduğunu ve kaybolduğunu göreceksin. Heather bundan o kadar emin değildi. Böyle bir şey olur mu bilmiyorum. Sana inanmalı mıyım bilmiyorum dedi. Prenses haydi deneyelim. Ben yatağının yanında oturacağım ve rüyana geleceğim. Canavarı göndermene yardım edeceğim dedi. Böylece Heather yattı ve kısa süre sonra rüya görmeye başladı. Prenses Heather'ın rüyasına geldi. Elinde bir iğne vardı. İşte iğne dedi. Bunu şu canavara batır ve onu buradan gönder. Heather biraz korkuyordu ama prenses onun elinden tuttu ve iğneyi batırmasına yardım etti. Ve pat diye canavar ortadan kayboldu. Gördün mü dedi prenses. Rüyalarındaki canavarlardan kurtulacak gücün var. Bu harika dedi Heather. Ama beni korkudan başka şeylerle ilgili rüyalar da görüyorum. Bunun üzerine Prenses Heather'a seninle kalacağım ve rüyalarında seni korkudan her şeyden kurtulmana yardım edeceğim dedi. Böylece Heather yeniden uyudu. Rüyasında sevdiği birinin kendisini incittiğini gördü. Prenses ortaya çıktığında Heather onlara iğne batırmak istemiyorum, korkuyorum dedi. Prenses bunu onayladı. Sen ve ben birlikte duracağız ve konuşacağız. Onlara sevmeleri gereken kişileri incitmemeleri gerektiğini söyleyeceğiz. Kararlı ve yüksek sesle konuşacağız. Böylece seni incitmeyecekler. Heather ve Prenses, Heather'ı sevmesi gereken, ona zarar vermeye kalkan kişinin karşısına çıktı.
Birlikte bunu kes artık dediler. Sonra bu kişi uzaklaştı. Bu büyüleyiciydi. Rüyanın geri kalanı güzeldi. Heather arkadaşlarıyla birlikte sinemaya gittiğini ve birlikte çok eğlendiklerini gördü. Ertesi sabah Heather uyandığında yatağındaydı. Bu duruma yalnızca Heather değil, ailesi de çok şaşırmıştı. Heather ailesine büyüyorum ve artık daha zeki ve daha güçlüyüm ve artık rüyalarımı kontrol edebiliyorum dedi. Ertesi gün Heather uyumaktan korkmadı. Annesi gözlerine inanamadı. Rüyasına canavarlar ve köpek balıkları geldiğinde Heather prensesi yardımına çağırdı. Heather onlara iğne batırdı ve puf diye söndüler. Kendisini sevmesi gereken, zarar vermeye çalışan kişileri gördüğünde onların ortadan kaybolmalarını sağlayacak yollar buldu. Kısa bir süre sonra Heather daha güzel rüyalar görmeye başladı ve artık uyumak için can atıyordu. Artık annesiyle birlikte yatmıyordu. Çünkü kendi yatağına yattığında güzel rüyalar görecek kadar güçlüydü. Bundan sonra Heather ne zaman yardıma ihtiyaç duysa hemen yatıp prensesi çağırıyordu. Ve Heather rüyalarından başka şeyler de öğrendi. Zeki olduğunu ve güçlü olduğunu, ayrıca kendisini iyi hissettirecek şeyler söylemeyi öğrenmişti.